Gençler merhaba. Duyurulduğu günden beri merakla beklediğimiz The Book of Boba Fett'in birinci bölümü yirmi dokuz Aralık itibariyle Disney Plus'ta yayınlanmaya başladı. The Mandalorian dizisinin biliyorsunuz ki ilk iki sezonunu kanalda incelemesini yapmıştım. Spoiler bir şekilde her bölümünü. Yine aynı şekilde The Book of Boba Fett'in de yedi bölüm sürecek birinci sezonunun her bölümünü sizlere teker teker incelemesini yapacağım. Tabii ki çok merakla beklenen bir karakter Boba Fett ve filmi yapılacak, yapıldı, yapılıyordu gibi sorular vardı. Filminden vazgeçilip sonuç olarak The Mandalorian'ın ikinci sezonunda göründü yıllar sonra ve tekrardan kendisine bir dizi yapıldı. Yine The Mandalorian'ın sekizinci bölümü, ikinci sezonun sekizinci bölümünün after credit'inde yaşanan olayların devamını anlatan bir diziyle karşımıza çıktı. Bu yedi bölüm boyunca tabii ki kanalda Star Wars'la ilgili birçok tabii ki içerikte yer alacak. Eğer kanala yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın bu içeriklerden haberdar olmak için. Evet, biz reklamımızı ve girişimizi bitirdiğimize göre bu dizi hakkında spoiler bir şekilde konuşmaya başlayalım. Gerçekten iyi ve güzel bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Çok şey anlattı, açıkladı eskiye dair, Boba Fett'e dair. E, sezon için belki o kadar böyle başarılı bir bölüm sayılmaz. Yani bölümün sonuna doğru olan olaylar tabii ki tam net olarak Boba Fett'in başına ne geleceğiyle ilgili bize çok ayrıntılı veriler sunmadı. Elimizdekilerle ilgili görüşlerimi zaten biraz sonra size aktaracağım. Bazı konularda da tabii ki şüphelerim var, eksik gördüğüm yanlar var. Onları da videonun sonuna saklıyorum. Ama genel olarak çok hoşlandığım ve gerçekten de ilk on on beş dakikasında çok eğlendiğim bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Bölümle ilgili konuşmaya başlamışken tabii ki bölümün yönetmeni ve yazarıyla ilgili bir şeyler konuşmak lazım. Bölümün yönetmeni Robert Rodriguez, ünlü yönetmen. Yani Desperado'dan hatırlarsınız. Bir zamanlar Meksika, işte Alita Savaş Meleği gibi önemli filmler, Sin City serisi gibi filmlerin yönetmeniydi Robert Rodriguez. The Mandalorian'ın ikinci sezonun altıncı bölümünü de yönetmişti ve ilk bölümü yöneterek de güzel bir başlangıç yaptığını söyleyeyim. Yazar zaten hem yazar hem yaratıcı olarak da Jon Favreau karşımıza çıkmakta. Kendisi The Mandalorian'da olduğu gibi görevine burada da güzel bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Bölümün ismi Stranger in a Strange Land ismini taşımakta. Yaban diyarlarda yabancı olarak da Türkçe'ye çevirebiliriz. Zaten bir kitap ismi, oradan bir şekilde gönderme yapmışlar. Robert E. Heinlein'in kitabı bize tabii ki dediğim gibi yaban diyarlarda yabancı olarak karşımıza çıkmakta. İthaki Yayınlarından basılmış bir roman. Mars'ta doğup büyüyen bir kişinin e, dünyaya gelip yaşadıklarını anlatan bir hikaye olduğunu söyleyebiliriz. Kamino gezegeninde doğan ve sonuç olarak da Tatooine gezegeninde esir hayatı yaşayan Boba Fett'in kısaca öyküsü anlatılmış bu bölümde. Tabii ki bölümün başında Jabba the Hutt'ın sarayına geliyoruz ki işte dediğimiz gibi The Mandalorian'ın son bölümünün sonunda gördüğümüz Jabba the Hutt'ın sarayına gelip Fennec Shand'le birlikte Bib Fortuna'yı öldürdükten sonra e, tahta oturmuş ve suç örgütünün bir şekilde liderliğine soyulmuştu. İlk gördüğümüz sahnede kendisini bir Bacta tankının içinde gördük. Bu Bacta tankının içinde rüyalar gördük ve demin söylediğimiz o işte e, özellikle de işte Geonosis'te e, ve Kamino'da yaşananları gördük. İşte Geonosis biliyorsunuz ki babasının öldüğü yerde Mace Windu kellesini gövdesine ayırmıştı Jango Fett'in. Jango Fett'in hiç e, oynanmamış e, klonuydu Boba Fett ve tabii ki yine Kamino gezegeninde diğer klonlarla birlikte üretilmiş ama dediğimiz gibi D N A'sıyla oynanmadığı için normal yaşlılık süresi, normal çocukluk süresi geçirmiş ve bu zamana kadar da zaten yaşayabilmiş. Çünkü çoğu artık klon, hatta birçoğu diyemeyeyim, hepsi ölmüş durumdalar şu zaman dilimi içinde. Kendisinin nasıl işte Sarlacc çukuruna düştüğünü ki Return of the Jedi altıncı bölümde görmüştük. Bir Sarlacc çukuruna düşmüştü. Jabba the Hutt'ın öldürüldüğü sahnede e, Prens Leia tarafından onun bir gemisi vardı. Onun kenarında duran Sarlacc canavarına ait çukura düşüp orada ölmüştü. Filmlerde öldü ama sonrasında fanlar çok bastırdığı için, e, Boba Fett'i çok sevdikleri için tekrardan genişletilmiş evrene geri dönmüştü. Tıpkı Darth Maul gibi. Bizim Expanded evren, yani genişletilmiş evren Disney sonrasında kanon evren olarak tabii ki yok edildi, patlatıldı. Kanon evrende nasıl döndüğünü de bu bölümde bize göstermiş oldular. Yine tabii ki ikinci sezon Mandalorian'ın birinci bölümündeki birçok e, soru işareti orada giderildi. İşte bunlardan bir tanesi Sarlacc Çukuru'ndan nasıl çıktıydı? Bunu bu rüya sahnesi sırasında e, bizim bu e, Bacta tankındaki sağlık sıhhat veren bir e, tesis ya da bir cihazdır, tıbbi cihazdır. Yine beşinci bölümde karşımıza çıkmış Luke'u iyileştirmişti. Kar canavarının elinden yaralandıktan sonraki yaralarını iyileştirmişti. İlk defa orada gördük ve Star Wars evreninde bolca kullanıldı. Burada rüya sekansında işte hem Boba Fett'in Sarlacc Çukuru'nda o aldığı yaralardan kurtulmak için muhtemelen de yapım ekibinin çok fazla makyaja e, Temuera Morrison'u e, maruz bırakmamak için buldukları bir trik olduğunu da düşünüyorum. Ama bir taraftan işe yaradı. Eski filmleri gördük. İşte e, Klonların Saldırısı filminden işte hem Kamino sahnesi hem Geonosis'teki o Boba Fett'in babasının kaskını aldığı arenadaki sahneyi görerekten biraz böyle nostalji havası yaşadık. Bu anlamda güzeldi. Bunun dışında tabii ki Sarlacc Çukuru'ndan nasıl çıktığını gördük. İçeride bulunan bir Stormtrooper'ın oksijenini kullanaraktan elindeki alev makinesini çalıştırıp içinden kurtulmuş. Ama hali pek iyi olmadığı için, içeride bayağı bir yıprandığı için gücü takati kalmayıp Jawa'ların tabii ki kostümünü yürütüşünü gördük ki bu da yine işte Mandalorian birinci sezonundaki gördüğümüz bu e, Cobb Vanth isimli bir şerif vardı. Boba Fett'in kıyafetini giyiyordu ve demişti ki ben bunu Jawa'lardan aldım demişti Din Djarin'e. E, Jawa'lardan nasıl aldığı sorusunu o zaman da ben videoda sormuştum. Acaba cevap bulacak mıyız? Bunun cevabını da bu bölümde bulduk. Ee, bunun dışında da tabii ki Tusken Raiders'ların eline düştü Jawa'lardan sonra, o soyulduktan sonra. Tusken Raiders'ların peşinden iple bağlanmış şekilde kamplarına doğru gittik. Esasa baktığımız zaman The Mandalorian dizisinde Tusken Raider'lar bayağı medeni insanlar olarak gözükmüşlerdi ama burada yine bizim filmlerdeki bildiğimiz Tusken Raider'lar o acımasızlıklarını görebiliyorduk. Bir Rodian'la birlikte bir şekilde esir tutuluyordu. Kaçmaya çalıştı. Kaçarken Massif isimli köpek türüne vardı ki Tusken Raider'ların yine Attack of the Clone'dan beri gördüğümüz bir yaratıktı. Çakalla timsah arası, köpek arası bir yaratık olduğunu söyleyebilirim. Onunla mücadelesi ve tekrardan geri dönüşü anlatan bir hikayesi vardı bu rüya seansları içinde. Yine Mandalorian birinci sezonun sonunda ilk defa kanlı canlı görmüştük Boba Fett'i ve orada silahları vardı. Bir tüfek, bir de sopası vardı ki o sopayı ve tüfeği nasıl elde ettiği de bu bölümün içinde anlatılan konular arasındaydı. Bölümün başında bir törenle başladı. Kraliyet töreni gibi e, Jabba the Hutt'ın tahtına oturmuş ve ahaliden, suç baronlarından bir şekilde saygı görüyor ve biat ediyorlardı. Sıraya geçmişlerdi. Değişik hediyeler verildiğini gördük. Burada gördüğümüz yine eski filmlerdeki bazı karakterlerin e, isimleri vardı. Bunlardan bir tanesi e, yine Return of the Jedi'de gördüğümüz A D sekiz isimli bir robot var, droid vardı. Genelde diğer droidle işkence edildiği bir sahne vardır. O sahnede gördüğümüz bir droidti. Burada gördüğümüz robot ise U K iki B olarak geçiyor ismi. Kendisi protokol droidi olmadığı için bir şekilde bu törenin idaresinde yapıyordu. Tabii ki e, dil bilmediği için de özellikle o ilk gelen e, yaratığın e, çok fazla konuşamadı, pek anlaşamadılar. Sadece işte e, bir kredi sundu Boba Fett'e. Saygısını sunan ikinci yaratık ise bir Trandoshanlıydı ve Dog, ismi Doc Stress'ti. Doc Stress öncesinde Boba Fett'e e, iş veren bir suç baronu olduğunu anlamış olduk zaten Fennec Shand'le aralarındaki diyalogtan Boba Fett'in ve elinde bir Wookiee postu olduğunu gördük. Hakikaten çok dehşet vericiydi bir Wookiee postu görmek. Demek ki bu Trandoshanlı bir şekilde bir kavga etmiş ve o kavgayı kazanaraktan postunu yüzmüş diyebiliriz ve bunu da direkt bizim Boba Fett'e sundu. Bunun dışında da tabii ki Mos Espa var. Mos Espa'ya bizim Doc Strassi de onu davet etti. Mos Espa esasa baktığı zaman Anakin Skywalker'la e, annesinin esir hayatı yaşadığı, köle hayatı yaşadığı şehir. Onu Gizli Tehlike birinci bölümde görmüştük. Mos Eisley ile karıştırmayalım. Bölüm dörtte gördüğümüz Luke Skywalker ve Obi-Wan'ın gittiği e, şehir değil. Han Solo ile tanıştığımız yer değil. Burası Tatooine'in başka bir e, yeri ve birinci bölümde gördüğümüz Mos Espa. Buranın bir e, kanun koyucusu ya da bir belediye başkanı var daha doğrusu. Bu belediye başkanı Mok Shaiz isminde ve onu görmedik. Onun yardımcısı geldi ve çok hoş davranmadı. Küstahça davrandı Boba Fett'e karşı. Hatta Jabba olsaydı seni de hayvanlarına yem ederdi dediler. E, o ardırış etmedi. Bir de üzerine e, direkt para istedi, haraç istedi. Yani haraç isteyenden haraç isteyerekten çok enteresan bir yola girdi. Muhtemelen sezonun kötüsü, sezon boyunca Boba Fett'in uğraşacağı kişi Mos Shaiz olacaktır. Ve tabii ki hani ne taraftan bir kuvveti var, nasıl bir e, yapıda bunu bilmiyoruz. Yeni bir karakter. E, merakla bekliyorum. Zaten sezonun geri kalanında göreceğimiz iki potansiyel düşmanından bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Diğerini de sırası gelince söyleyeceğim. Sonrasında ise bu törenin sonrasında ise tabii ki haraç toplamak için, etrafı gezmek için bizim e, Boba Fett'le Fennec Shand e, şehre indiler ve orada bir tavernaya girdiler. Tavernada girdikleri anda yine hoş sürprizler karşıladı bizi. Return of the Jedi'da e, yine Jabba'nın sarayındaki o danslı gösteride, işte Prenses Leia'nın köle olarak durduğu sahnede bir orkestra vardı. Bu orkestra Max Rebo isimli bir file benzeyen yaratık vardı, mavi, ve orkestrada onun orkestrası. Onu yıllar sonra tekrar görmek çok hoş oldu. E, yalnız bir söyleyeceğim bir eksi taraf vardı ya başından beri. Onun da Max Rebo ile ilgili olduğunu da söyleyeyim ama hala videonun sonuna saklıyorum o eksi tarafı. E, ve sonuç olarak da içeri girdi. Bizim tabii ki alıştığımız Mos e, Eisley Cantina'dan farklı bir yer vardı. Biraz daha aydınlık, biraz daha elit bir taverna. Droidler rahatça girebiliyorlar. Biliyorsunuz ki Mos Eisley Cantina'ya öyle kolay kolay giremez droidler. Hatta hiç girmezlerdi. Direkt kötü karşılanırlardı. Barmen direkt kapıdan kovuyordu onları. İçerideki karakterler de zaten çok karanlık karakterlerdi. Burası çok aydınlık. Twi'lekler işletiyor. Ee, biliyorsunuz ki onlar da Jabba the Hutt'ın esasında esiri olarak gözükmüşlerdi filmlerde. Özellikle de bir dişi Twi'lek olan Garsa'yı tanımış olduk. Tabii ki o da ikinci bir potansiyel e, tehlike olabilir Boba Fett için. Tabii ki şimdilik iyi davrandık, krediler verdi, kaskı doldurdu bunlarla. Fakat o kredilerle dışarı çıktıkları anda ise E, ninjalar tarafından bir saldırıya uğradılar. Buradaki ninjaları böyle ilk seyrettiğim zaman bir anda aklıma Mortal Kombat'taki Sub-Zero ve tabii ki Scorpion geldi. Sadece buradaki kısım değil, biraz sonra anlatacağım bir kısımda da Mortal Kombat'ı böyle gözümde canlandırdım. Onu da yeri gelince söyleyeceğim tabii. E, çok fazla yeri geldi diyorum ama videonun içinde tabii ki biraz merak uyandırmaya çalışıyorum. YouTuber ayakları diyebilirsiniz buna. Ninjaların saldırısı oldu. Ninjaların yine elinde bir kalkan vardı. Bu kalkanın ışınlarını nerede gördük? Tabii ki yine Phantom Menace, yani Gizli Tehlike birinci bölümde Obi-Wan'la Qui-Gon Jinn'in Darth Maul'la kapıştıkları sahnede bu durup durup açılıp kapanan kapılarda gördüğümüz aynı ışınlar vardı. Bunları kalkan olarak kullandılar. Ellerinde şok cihazları vardı. Şok e, sopaları diyebileceğiz. E, yani tam anlamıyla bir öldürmek istemiyorlardı herhalde bu ninjalar. Bayıltıp ikisini, Fennec Shand'le Boba Fett'i bir şekilde bir yere götüreceklerdi. Fakat e, deminki o sunum sırasında karşımıza çıkan ve Boba Fett'in affettiği Gamorrean Guard'lar sayesinde kurtuldular. Gamorrean Guard'lar Jabba the Hutt'ın adamlarıydı ve sonrasında e, Bib Fortuna'ya hizmet etmişler. Fakat bu Bib Fortuna'dan sonra çıkan kavga gürültüde esir düşmüşlerdi. Hep dayak yiyen tarafında görmüştük. Bu sefer ilk defa e, dayak atan tarafta gördüğümüz için ve onların kaba kuvvetini düzgün kullandıklarını gördüğümüz için memnun olduğumu söyleyebilirim. Yani Gamorrean Guard'lar da burada gerçekten de e, hakları teslim edilmiş. Darısı Stormtrooper'ların başına. Stormtrooper'ları da geçen sezonda söyledim. Her yerde dayak yiyorlar, hedefi şaşırıyorlar. Yani onların da bir başarılı olduğu, yani hakikaten bunlar asker olduğunu, imparatorluk askeri, boru değil bunlar. Onları da görmek istiyorum. En azından Gamorreanlar gibi bir şeyde başarılı olsunlar. Bunu da çok istiyorum açık konuşmak gerekirse. Ninjaların saldırısı ve Gamorrean Guard'ların onu kurtarmasından sonra ise Boba Fett tekrardan tabii ki Bacta tankına doğru yollandı. Fennec Shand de Ninjaların peşinden giderekten bir tanesini esir aldı. Artık bir dahaki bölümde bu esirin açıklamaları sonucunda karşımızdaki düşmanın tam anlamıyla kim olduğunu öğrenmiş olacağız. Ninja saldırısından önce ise önemli bir konuşma oldu Fennec Shand'le aralarında ki yine bu rüya sahnesinde Bacta tankına döndükten sonraki rüya sahnesinde de bahsedilen saygı olayı. Fennec Shand dedi ki Boba Fett, ben burayı Jabba gibi korkuyla değil saygıyla yöneteceğim. E, Fennec Shand hatta ya bazen bence e, korku da işe yarar falan dedi. Onun üzerine zaten bir saldırı olmuştu. Bu noktada ise tekrardan Bacta tankına, yani bu Ninja saldırısından sonra yaralandıktan sonra ikinci defa Bacta tankına girdiği zaman gördüğü geçmişe dair halüsinasyonlarda tabii ki Tusken Raider çocuğun Rodian'lı esirle birlikte onu çöle götürmesi, çölde kumların arasından bir bitki ya da taş gibi bir şeyin içindeki suyu elde etme çabaları ve bunu elde ederken de Mortal Kombat'taki benim benzettiğim Goro'ya benzeyen o iki kollu, hatta daha doğrusu belki de ayaktır onlar, çok bir şey diyemem ama Benzerlik vardı Goro'yla. Onunla olan mücadele oldu. Rodian'lı çabuk gitti. Bizim Boba Fett ise yine Jabba the Hutt'ın sonu nasıl geldiyse Prenses Leia'nın onu boğduğu sahne gibi o da gelip bu canavarı boğdu ve kellesiyle birlikte çocukluğunda yanına alıp geri döndüler ve böylece de saygıyı kazanmış oldu. Yani zaten dediğimiz gibi saygıyla yöneteceğim falan diyordu. Burada da Tusken Raider'ların saygısını kazandı ve böylece de işte dediğimiz gibi o alet edevatı da alıp e, hikayesini bitirmiş oldu. Yani o acılı hikayesini, e, Sarlacc Çukuru'ndan başlayan o hikayesi bu noktada bitti. Bundan sonra artık çok geçmişe dönük bir şeyler göreceğimizi sanmıyorum. Yolumuza devam edeceğizdir bu bölüm itibariyle. Öncelikle bu bölümle ilgili eksilerden bahsetmek istiyorum. En büyük eksi gördüğüm tabii ki yaratıkların yakın plan çekimlerindeki plastiksi halleriydi. E, Max Rebo'nun hali, onun dışında da bu Goro'ya benzettiğim karakterin halleri çok bence yapmacık duruyordu. Ee, yani yakın planda böyleydi. Bu anlamda The Mandalorian'ın geçen sezonlarına göre biraz zayıf olduğunu düşünüyorum. Bu e, pratik efektle yapılan canavarların. E, uzak çekimlerde çok fazla sıkıntı yoktu. Onu söyleyeyim ama yakınla çok fazla kukla oldukları belli oluyordu. E, bunun dışında da sezonla ilgili endişem var. Yani şu endişem var esasında. The Mandalorian'ın evet bir spin-off'u. İki sezon The Mandalorian ne yaptıysa aynısını yapmaya devam ediyorlar. Çok yenilikçi bir şey sunmadılar şu ana kadar. E, hem e, tonu bakımından hem süresi, yani bitiş sahnesindeki o görseller kadar her şey neredeyse birebir kopyası halinde gidiyor. Tamam, evet, çok beğendik iki sezonu. Gerçekten de güzel ama hep bu şekilde devam edecekse bu seri, burada bence birazcık sıkıntı var. Yani çok fazla kolaya kaçma olduğunu düşünüyorum bunun. Evet, tutan bir formül var ama bu formülü de geliştirmek gerekiyor. Bu anlamda dizi esasında birinci bölümünden çok farklı bir şey daha sunmadı karşımıza. Bakalım ilerleyen bölümlerde belki işler değişecektir. Artı taraflardan bir tanesi bence müzikleriydi. Çok güzel müzikleri vardı baştan sona kadar. Bu anlamda ünlü müzisyen Ludwig Göransson yine el atmış The Mandalorian'da olduğu gibi ve çok güzel bir iş çıkarmış. Gerçekten de akılda kalıcı tema müzikleri vardı bu bölümde. Ee, yani The Mandalorian'da zaten tema müziği çok akılda kalıcı. Bence bundan sonra Boba Fett'in de nerede duysanız evet bu Boba Fett'in müziğidir diye aklınıza kalan bir teması olduğunu da söylemek istiyorum. Benim bölümle ilgili düşüncelerim bunlar. Sizin bölümle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Görüşleriniz nelerdir? Sorularınız nelerdir? Bunları lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bunun dışında bu video tabii ki yılın son videosu, iki bin yirmi birin son videosu olacak. iki bin yirmi iki umarım geçtiğimiz iki seneden çok çok daha iyi bir yıl olur. Ee, gerçekten de hem sizin istekleriniz, sağlığınız, işte hayatta bakışlarınızla ilgili olumlu olaylar karşınıza gelir. Ee, ben de kanal olarak artık iki bin yirmi ikide biraz daha atılım yapmak istiyorum. dört bine yaklaştık. Ee, her sene biner biner artıyordu ama bu iki bin yirmi bir nedense tam dört bini tutturamadık.
yirmi kişi civarındaydı bu videoyu çektiğimde. Umarım dört binden daha fazla sayılara ulaşır ve daha fazla kişiye ulaşırız. Bu anlamda tabii ki sizlerin de destekleri önemli. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. iki bin yirmi iki mutluluk, sağlık ve başarı getirsin sizlere. Bunun dışında da yepyeni bir Star Wars içeriğinde ya da yepyeni başka bir içerikte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güç sizinle olsun.